Anne sütünü uygun koşullarda saklama yöntemleri. Annenin çalışması ya da bebeğin anne yanında olmaması gibi durumlarda anne sütünün sağılarak verilmesi ve sağılan sütün uygun koşullarda muhafaza edilmesi önemlidir. Anne sütünün saklanmasında sütün besleyiciliğinin ve immünolojik içeriğinin korunmasına ve mikroorganizma gelişiminin önlenmesine dikkat edilmesi gerekmektedir. Ülkemizde Sağlık Bakanlığı'na göre temizliğe dikkat edilerek sağılan anne sütü oda sıcaklığında üç saat, buzdolabı rafında artı dört derecede üç gün, derin dondurucuda eksi on sekiz derecenin altında üç aya kadar saklanabilir. Saklanmış anne sütünün kullanılması ile ilgili basamaklar şöyledir. Besleme cihazlarının temizliği. Her kullanımdan önce sonra bebeği beslemek için kullanılan kaplar ve besleme cihazları sabun ve suyla temizlenerek kağıt havlu veya havluyla kurutulmalıdır. Önce taze sütün kullanılması. Taze sağılmış anne sütü donmuş sütten daha kalitelidir. Taze sağılmış süt soğutulmuş veya dondurulmuş süte göre antioksidanlar, vitaminler, protein, yağ ve probiyotik bakteriler açısından daha zengindir. Dondurulmuş sütü çözdürme. Dondurulmuş anne sütünü çözmenin kabın gece boyunca buzdolabına koyulması, ılık su altında tutulması, ılık su dolu bir kaba koyulması veya susuz bir ısıtıcı kullanılması gibi birkaç yolu vardır. Buzdolabında yavaş çözülme, ılık suda çözülmeye göre daha az yağ kaybına neden olur. Anne sütünün ısıtılması. Anne sütü ılıtmak için sütü kesinlikle ateş üzerine koymayın ya da kaynatmayın. Kaynatma işlemi sütün içindeki besinlere zarar verecektir. Çözülmüş anne sütünün vücut sıcaklığına getirilmesi en iyi şekilde ılık suda en fazla kırk santigrat derecede yirmi dakikada yapılır. Mikrodalga kullanılmamalıdır. Çözülmüş sütün kullanılması. Dondurulmuş süt oda sıcaklığına getirildikten sonra, özellikle çözüldükten yirmi dört saat sonra bakteri üremesini engelleme yeteneği azalır. Daha önce dondurulmuş yirmi dört saat çözülmüş anne sütü iki saatten fazla oda sıcaklığında bırakılmamalıdır. Yeniden dondurma. Çözülmüş anne sütünün yeniden dondurulması önerilmez. Biberonda kalan sütün saklanması, kullanılması. Bebek beslenmeyi bitirdikten sonra kalan sütü bir iki saat içinde atmak makul görünmektedir. Anneler emzirilmemiş sütün israf edilmesini veya atılmasını önlemek için sütü on beş mililitre, otuz mililitrelik veya altmış mililitrelik gibi kaplarda saklamayı düşünebilir. Süt saklama kapları. Sağılmış olan anne sütünün içeriğinin değişmemesi, besleyiciliğinin korunması ve mikroorganizma gelişmemesi için sütün saklanacağı kapların özenle seçilmesi gerekmektedir.
Besinlerin saklanmasında güvenilir yöntem olarak cam kapların kullanılması tercih edilmelidir. Fakat anne sütünü saklarken plastik ürünlerin kullanıldığı da bilinmektedir. Daha çok polietilen süt saklama poşetleri ve süt saklama kapları ticari olarak satılmakta ve anneler tarafından tercih edilmektedir.